Selamun aleyküm, herkese iyi günler. Hepimizin malumu olduğu gibi dünyamız bir iklim ve çevre krizine doğru gitmekte. Maalesef iklimler de değişmekte. Haberlerde görmüşsünüzdür. Son 5 yılda 3 defa Kasım ayı sıcaklık rekoru kırdı. Ve hepimizin bildiği gibi ülkemizdeki barajların su seviyesi hızla düşüyor ve bazı göller hatta kurudu bile. Maalesef ki. Benim hepimize önerim, şöyle bir önerim var. Yenilikçi teknolojiler, çevre teknolojileri üreten bir fabrika kurulması ve bu fabrika üzerinde bir üniversitenin kurulup ikisinin birlikte çalıştırılması ve bu fabrika ve üniversiteye yatırımlar yapılarak çevrenin daha temiz ve sürdürülebilir bir şekilde kullanılabilmesi için yenilikçi teknolojiler üretmemiz gerekmekte. Söylediğim gibi büyük bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Eğer bu sene yağmurlar daha az olursa önce kuraklık, sonra da maalesef ki gıda krizine doğru gidecektir. Mesela bunu önleyebilmek için böyle bir üniversitemiz olsaydı deniz suyunu tatlı suya çevirip bu gölleri ve barajları takviye edebilmek için yenilikçi teknolojiler uygulayabilirdik. Ve ayrıca hepiniz arabayla bazı fabrikaların yanından geçerken pis koku ve dumanla karşılaşıyorsunuzdur. Eminim ki bu fabrikalarda filtre var ama ne kadar işe yaradığını siz bu koku ve dumandan anlayabiliriz. Ayrıca bu teknolojiler son derecede pahalı. Bu yüzden fabrikalarda zaten bu teknolojileri mümkün olduğunca kullanmamak için itina gösteriyor. Kendileri açısından, çünkü son derece pahalı. Eğer böyle bir üniversite ve fabrika olmuş olsa bu teknolojiler daha ucuza imal edilebilir seri üretimden dolayı. Ve böyle bir daha ucuz olduğu zaman fabrikalarda bunu kullanmaktan daha da çekinmeyecektir. Bildiğiniz gibi bazı fabrikaların atık suları doluyor. Bunlar da aynı şekilde daha ucuz teknolojiler olsa fabrikalar daha kullanabilirler. Bazen haberlerde görüyorsunuzdur derelerden akan renkli suları. Maalesef sonucunda da balıklar ölüyor. Eğer ki daha ucuz ve daha iyi filtreden arıtma cihazları olsa bu tip olaylar da olmazdı. Ayrıca pandemi döneminde şunu da gördük ki İnsanoğlu dünyayı maalesef son derece hızlı bir şekilde kirletmekte. Bir keresinde haberlerde 45 yaşlarında bir kişi, bir nehir kenarında yaşayan bu kişi hayatı boyunca bu nehrin bu kadar temiz aktığını görmediğini söylemişti. İnsanoğlu evlere çekilince çevrede temizlenmeye başlıyor tabii ki. Ayrıca bu üniversite fabrikayla birlikte olduğu takdirde bazı dünyadaki çok büyük uçak üreticilerinin ilk temelleri de bu şekilde atılmıştı. Üniversitelerin öğrenci yetiştirmek için açtığı atölyelerin sonucunda bu büyük fabrikalar şu an halen uçak üretmeye devam etmekte. Bu şekilde yenilikçi teknolojiler ve çevreyi temizleyebilmek için üretir ve öğrenci mühendisler yetiştirir isek bu şekilde hem daha ucuz hem de maalesef kirli olan dünyamızı temizleyebilmek için gerçek anlamda daha yenilikçi ve ucuz teknolojilere sahip olabiliriz. Hepinize teşekkürler. Sağlıklı günler diliyorum.